Yeni bir kesir sorusuyla karşınızdayız. Elisa beş yüz parçalık bir yapbozun önce beşte ikisini, sonra da kalan parçaların beşte birini tamamlamıştır. İşaretlediğim yerlere dikkat edelim lütfen. Önce beşte ikisini tamamlamış. Ne yapacağım? beş yüzün beşte ikisini bulacağım. Nasıl bulurum? Ne diyor bize? beş yüzü beş eşit parçaya böl. Parçalardan bir tanesi ne yapar? yüz. İki tanesini kullan. İki tane yüz eşittir iki yüz. Önce tamamladığı parça sayısı bu. Sonra da kalan parçaların tamamı kaçtı? beş yüz. iki yüzünü tamamlamış. Kalan parçalar üç yüz değil mi? Kalan parçaların da beşte birini tamamlamış. Yani üç yüzün beşte biri. Nasıl bulacağım? üç yüzü, hadi tekrar yazalım. üç yüzün beşte biri. Diyor ki üç yüzü beş eşit parçaya böl. Böyle bölmeyelim. Şöyle bölelim. üçte yok. otuzda altı tane var. altı çarpı beş otuz. sıfır sıfır. Bu sıfırı da getirdim buraya. beş eşit parçaya böldüm. Parçalardan bir tanesi artmış. Zaten biz de bir tanesini kullanacağımız için bu defa bir ile çarpmadık. Ne oldu şimdi? Başlangıçta yapbozların iki yüz tanesini tamamlamıştı. Daha sonra altmış tanesini daha tamamladı. Yani iki yüz altmış parçasını tamamladı. Peki yapboz kaç parçalıktı? beş yüz. Tamamlaması gereken kaç parça var? beş yüzden iki yüz altmışı çıkartırım. iki yüz kırk parça daha tamamlaması gerekiyor. Anlatabildim mi? Teşekkürler.